Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlerle kara kalem dudak çalışması yapacağız. Bu çalışma için ihtiyacımız olan malzemeler: fotoğrafını çektiğimiz bir tane dudak resmi, 2B, 3B ya da 4B resim kalemi, kulak çubuğu ve resim kağıdı.
Çalışmamıza ton çubuğunu çizerek başlıyoruz. Buradaki koyu, orta ve açık değerleri kara kalem yapacağımız dudak çalışması üzerinde kullanacağımız için bu değerleri tekrar bir gözden geçiriyoruz. Evet, kara kalem değerlerimiz koyu, orta ve açık değerler. Gerçek dudak resmine bakarak ilk önce düz bir çizgi çiziyoruz. Üst dudak ve alt dudağın yerini belirtmek için bu düz çizginin tam ortasını bularak bastırmadan resim kalemimizle çiziyoruz. Üst dudağın üst kısmı şöyle içe basık V harfi gibi, açık V harfi gibi. Dudağımızın orta kısmı ve alt dudağın alt kısmını belirttikten sonra bunları dudağın kenarıyla birleştiriyoruz. Burada dikkat edeceğimiz şey dudağın ana hattını düzgün şekilde oluşturabilmek. Dudağın genel şeklini oluşturduktan sonra tonlama çalışmalarına geçeceğiz. Bakın, bu ton çubuğundaki değerlerin hepsini dudağımızın üzerinde kullanacağız. Evet, tonlama çalışmamıza açık değerlerle başlıyoruz. Resim kalemimizi bastırmadan dudağımızın alt ve orta kısmında yarım santimlik bir tonlama yapıyoruz. Alt dudağımızın orta kısmına bakın çocuklar, resimde de gördüğünüz gibi bir ışık, parlaklık var. Orayı mümkün olduğu kadar resim kalemimizle tonlama yapmıyoruz. Evet, üst dudağımızın tonlamalarını yapıyoruz. Burada resim kalemini mümkün olduğu kadar bastırmayın. Çok hafif şekilde tonlamalar yapın. Evet, şimdi burada kulak çubuğu yardımıyla yaptığımız tonlamaları hafif bastırarak bu çizgileri yok ediyoruz ve çok güzel bir gri doku elde ediyoruz. Bu kulak çubuğunu tonlama yaparken dudağın şekline göre yaparsanız çok daha güzel olur. Evet, dudağın orta kısmını biraz daha belirginleştiriyoruz. Bakın orada çok koyuluklar var. Bu tonlamanın en başındaki siyah değeri gördüğünüz gibi buralarda kullanıyoruz. Evet, tonlamalarımıza şimdi birazcık daha devam ediyoruz. Bir kat daha tonlama yapıyoruz. Bu ikinci kat tonlamayı çok hafif orta değerde bastırarak yapıyoruz resim kalemimizi.
Bakın burada ne kadar çok tonlama yaparsanız eliniz o kadar çok alışır. Kara kalemin en önemli noktası tonlama çalışmaları. Evet, kulak çubuğumuzla tekrar bu kara kalemlerin üzerinden geçiyoruz. Evet, dudağımızın kenarlarını biraz daha belirginleştirip tonlamalara devam ediyoruz. Bakın resimde de gördüğünüz gibi üst dudak sanki biraz alt dudağa göre biraz daha koyu, gölgeleme gibi kalıyor. Bu arada dudağı incelediğimiz zaman üzerinde göreceksiniz ufak ufak dokular var. Dudak dokuları. Çok kalemi bastırmadan bunları belirginleştiriyoruz. Çok hafif hafif. Evet, burada dudağımızda küçük yarıklar, çatlaklar olabilir. Bunları çok hafif hafif belirtiyoruz. Bakın görüyorsunuz. Burada gerçek dudağı incelemek çok önemli. Tekrar kulak çubuğuyla bunların da üzerinden çok bastırmadan geçiyoruz. Şimdi bakın dudağın üst kısmında burunla dudak arasında küçük bir çöküntü var. Orayı kulak çubuğuyla çok hafif bastırarak oluşturuyoruz. Evet, sağ ve sol taraflarına çok hafif bir gölge veriyoruz. Bir de alt dudağımızın altında çocuklar bir gölge var. Bakın fotoğrafta da gördüğünüz gibi kara kalemimizle orayı çok bastırmadan şöyle bir iki kere geçip yine kulak çubuğu yardımıyla burayı, bu gölgeyi oluşturuyoruz. Ve çalışmamızı tamamlıyoruz.